Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Kamu işlerinin hepsine çok önemli 12 tablo hazırladık. Özel haberdir, kaçırmayın deyip videoya geçiyorum. Bu tabloları Çağlar Durmaz kardeşimiz hazırladı. Efsane tabloları Türkiye'nin en iyilerinden biri diyebilirim. 700 bin kamu işçinin kamu çerçeve protokolünü 12 özel tablo ile değerlendirdik. Çağlar Durmaz yazdı, biz haber yaptık arkadaşlar. İşte tablo tablo okuyunuz. Sorularınızı, kafanıza takılan sorular varsa yorum ekleye basarak sorabilirsiniz. Web sitemizden videonun altına da yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Başlayalım. 12 tane tablo vardır bu videoda arkadaşlar. Bilginiz olsun ve bu haberin içerisinde. Taban ücret 15.000 TL, 500 TL YMY. Beklentiyi karşıladı. Taslaktaki madde olduğu gibi kabul gördü. Özellikle mevcut YMY'si 333 lira 60 kuruş olanlar için ciddi artış sağlandı. Yani yaklaşık %107 zam yapıldı arkadaşlar. Gerçekten iyi bir oran oldu bu. Kurumumuzda kamu çerçeve protokolü uygulandıktan sonra YMY'niz 500 TL, altında ise 500 TL'ye yükseltilecek, ardından ilk 6 ay zammı %45 uygulanacaktır. İlk 6 ay zammı %45 artı enflasyon farkı. %15 refah payı dahil şeklinde açıklandı. Refah payı %15 istenmişti. Olduğu gibi kabul gördüğünü varsayarsak enflasyonun %20 civarı olacağı yerde %35 ediyor. Bu durumda refah payı artı 6 aylık tahmini enflasyon üzerinde %10 zam alınmış oldu. Taban ücret uygulamasından sonra ilk 6 ay zammı uygulanacaktır. En düşük brüt YMY 725 TL olacaktır. İkinci 6 aylık zammı %15 artı enflasyon farkı arkadaşlar. Taslakta ilk 6 ay enflasyonda artı %5 şeklindeydi. Ancak kabul görmedi. İlk 6 aylık dönemde enflasyon %45'ten fazla olamayacağı için sadece %15 zam uygulanacak. %15 zam uygulandıktan sonra 6 ay sonra oluşacak enflasyon %15 aşarsa aşan kısım 3. 6 ay zam olan %10'a ilave edilecek. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Burası önemli. Taslakta ilk 6 ay enflasyonu %5 şeklindeydi. Ancak kabul edilmedi bildiğiniz gibi sendikalar tarafından, Türk İş tarafından kabul edilmemişti bu. İlk 6 ay dönemde enflasyon %45'ten fazla olamayacağı için sadece %15 zam uygulanacak. Bu Temmuz ayının için konuşuyorum. %15 zam uygulandıktan sonra 6 ay sonra oluşacak enflasyon %15'i aşarsa aşan kısım 3. 6 ay zammı olan %10'a ilave edilecek. 3. 6 aylık zam %10 artı enflasyon farkı. Taslakta 2. 6 ay enflasyonda %5 şeklindeydi ancak kabul görmedi. %10 zam uygulandıktan sonra 6 ay sonra oluşacak enflasyon %10 aşarsa aşan kısım 4. 6 ay zammı olan %10'a ilave edilecek.
Dördüncü 6 aylık zammı %10 artı enflasyon farkı. Taslakta 3. 6 ay enflasyonda artı %5 şeklindeydi ancak kabul görmedi. %10 zam uygulandıktan sonra 6 ay sonra ulaşacak enflasyon %10 aşarsa aşan kısım sözleşme bitiş tarihindeki ücretlere ekstra zam olarak uygulanacak arkadaşlar. Gece zammı %8. Gece zammı %8'den az olan veya hiç olmayan kurumlarda saatlik ücretin %8'i şeklinde olacak. Gece çalışması 20 ile 06 arası çalışmalar ödenir. Eğer vardiyanın yarısından fazlası gece dönemine denk gelirse vardiyanın tamamı gece çalışması sayılır. %8'den fazla olan örnek %20 veya %35 gece zammı olan kurumlarda aynı şekilde devam edecek. %8'e düşmeyecek. Birçok kurumda %8'den fazla gece zammı vardır. Bu sebeple kamu çerçeve protokolünde %8'i çok düşük bir oran olarak kaldı. İş primi %4, %5, %6. Bu ilk kez geldi arkadaşlar bildiğiniz gibi kamu çerçeve protokolüne ve iyi oldu. İş primi, hizmet primi, sorumluluk tazminatı, risk primi vesaire gibi hak olmayan kurumlarda saatlik ücretin %4, %5, %6 şeklinde olacak. Kurumlarda yapılan meslekler niteliksiz işten nitelikliye göre 3 grup şeklinde olacak. İlk defa sözleşmesi yapılan kurumlarda iş primi vardır. Geç de olsa olmayan kurumlarda da iş primi olacaktır. Bu iş primleri arkadaşlar kamu kurumlarının kendisine bırakıldı. Bildiğiniz gibi tekrar söylüyorum. Kendi kurumlar kendi toplu iş sözleşmeleri yapılınca bu iş primlerini kim %4 alacak, kim %5 alacak, kim %6 alacak orada göreceğiz. İş primleri için kamu kurumlarının kendi toplu iş sözleşmelerini bekleyeceğiz. Ona göre biz de ona göre zamlı maaşlarınızı, hediyelerinizi, ikramiyelerinizi hesaplayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanalı takip etmeniz yeterlidir ve videonun altında bulunan Instagram sayfamıza tıklayın, takip edin arkadaşlar. Şehit yakını, gazi ve terör mağduru. Bu da kamu çerçeve protokolünde ilk kez yer aldı. Geçmiş kamu çerçeve protokolünde yer almamıştı. Şehit yakını olanlara, gazi veya terör mağduru olanlara çıplak ücretin %10'u şeklinde olacak. 2022 yılında kamu çerçeve protokolü ek protokol yapılarak bu karar alınmıştı. Hatırlarsınız yaklaşık hafızam beni yanıltmıyorsa 4 ya da 5 ay önce Erdoğan açıklamıştı bunu ama ilk kez kamu çerçeve protokolüne yer aldı arkadaşlar. Kararı Ocak ayından itibaren uygulayan az da olsa kurum mevcut. Ancak birçok kurum ek protokole uymadı. O yüzden 2023 yılında kamu çerçeve protokolüne de eklenmiş oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bunlar da %10 şehit yakını, gazi ve terör mağduru olarak eklemiştik tablo olarak kanalda vardır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada da belirteyim. Kabaca 1000 TL'nin üstünde bir ek gelir oluyor. 1300-1400 TL'de çıkabilir %15 vergi diliminde. Yemek yardımı. Fiili olarak çalışılan günler için ödenir. Bir günlük net yemek ücreti 94 lira 25 kuruş net olacaktır. 95 TL yuvarlanabilir. Kamu kurumda yemek verildiği takdirde yemek ücreti ödenmez. Kişi hangi vergide olursa olsun yemek ücretini net olarak alır. Yemek ücretinde eksilme olmaz arkadaşlar. Yani %10, %15, %20 ve %27 gelir vergisi bu yemek ücretinde yoktur arkadaşlar. Sosyal yardım.
Aylık olarak ödenir. Kurumunuzda sosyal yardım kamu çerçeve protokolü ilk 6 ay zammı olan %45 zam sonrası brüt 1595 TL altında olursa kamu çerçeve protokolünde belirtilen miktar olan brüt 1595 TL'ye yükseltilecektir. Giyim yardımı yıllık olarak ödenir. 12 aya bölünerek ödenen kurumlarda da mevcuttur. Kurumunuzda giyim yardımı kamu çerçeve protokolü ilk 6 ay zammı olan %45 zam sonrası brüt 1015 TL altında olursa kamu çerçeve protokolünde belirtilen miktar olan brüt 1015 TL'ye yükseltilecektir. Hizmet zammı aylık olarak ödenir. Her bir kıdem yılı için 15 TL brüt şeklinde ödenecektir. 2 yıl kıdem olana 30 TL, 3 yıl kıdem olana 45 TL şeklinde. 696 KYK ile kadroya geçen arkadaşlar da hizmet zammı uygulamasına kıdem başlangıç yılı 2018 yılıdır arkadaşlar. Bunun net arkadaşlar yaklaşık 10 TL, ona göre kabaca hesap edebilirsiniz. Yani 5 yıllık bir işçiyseniz net 50 TL civarı para alacaksınız. Kuruşları çıkarırsak. Durum bu şekilde arkadaşlar. Umarız faydamız dokunmuştur. Bu güzel tablolar için Çağlar Durmaz kardeşimize teşekkür ediyoruz. Ve ekranda gördüğünüz bakın bu haberleri 700 bin kamu işçisi zamlı maaşlar ne zaman alacak? Özel bir haberdir. Bunun da videosunu kanalda vardır. Bu ekranda gördüğünüz bütün haberleri biz web sitemiz memurlarhaber.com'da haber yapıyoruz ve ardından videosunu çekiyoruz. Ve Instagram'da da bu haberleri görsel olarak story atıyoruz. Hiçbirini kaçırmıyorsunuz. Videonun başında belirttiğim bu haberlere bakın, bu özel haberlerin hepsi özel haberdir. Bilerek ise ve yazıyoruz bu haberleri arkadaşlar. Yani hiçbir yerden kopyala yapıştır yapmıyoruz. Kendimiz bizzat alıp oturuyoruz bilgisayar başına, saatlerce kafa patlatıp yazıyoruz. Sizlere Türkiye'de özel olarak hiçbir web sitede bu haberleri bulamazsınız. YouTube kanallarında bulamazsınız. Bulursanız da %90 çalmışlardır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videonun altında bulunan Kamu İşçi Haber Instagram sayfasına tıklayın, takip edin. Bu haberlerin hiçbirini kaçırmayın diyorum. Çağlar kardeşimize de tekrardan teşekkür ediyoruz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.